Son videolarımda sizlere Gelir İdaresi Başkanlığı Başkan Vekili İdris Şenyurt'un 6 Ekim 2021 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Bütçe ve Plan Komisyonu'nda sorulara verdiği cevaplarla ilgili basından edindiğim bilgilerle ilgili bilgi verdim. Arkadaşlar, yani gazetelerde çıkanlarla. Şimdi gazetelerde çıkanlara bakarak sonuca gittik biraz ama ben ne yaptım? Dedik bu arkadaşımız sağ olsun meclisteki tutanakları bana gönderdi. Tutanaklardan İdris Şenyurt'un verdiği cevaplarla ilgili bilgileri kontrol ettim. Ne demiş? İlk videomda ne dedim size? Bu Gelir İdaresi Başkan Vekili dedim. Tam tamına bu rehberde yazanları, bu otomatik bilgi paylaşımını tam bilmiyor diye bir söz söylemiştim size. İkinci videomda ise gene değişik anlattım biraz daha. Ama şimdi görüyorum ki ilk videomda söylediğim gibi İdris Şenyurt maalesef otomatik bilgi paylaşımını tam tamına kavramış değil. Verdiği cevapları inceliyoruz ki şimdi belgelerini de sunacağım size. Verdiği cevaplar tam tamına ne diyor? Soruyor orada milletvekili ona. Diyor ki işte bu 5 ülke var ya, Almanya dahil, onlarla ilgili. Tam verildi mi verilmedi. Yani paylaşım başlamış diyor ama onun da kesin bir bilgim yok diyor o konuda. Ya çıkmışsın meclisteki milletvekillerinin karşısına kesin bir bilgim yok diyorsun. Dersini çalışmamışsın, oraya gelmişsin. Diğer bir soru ne geliyor ona? Emeklilik biliyorsunuz ile ilgili. Hesaplardaki sayı diyor, paylaşılır diyor. Yani oradaki kelime de nasıl böyle? Gene tam tamına olaya hakimiyet yok nezdinde. Bunların ne yaptılar? Bana meclis tutanaklarını elime geçti ve onları kontrol ettim oradan. Ama gördüğümüz kadarıyla yani üstü kapalı da olsa duymuştur tabii şey olarak da tam tamına emin değil. Hesaptaysa paylaşılır diyor emekli maaşlarla ilgili. Emekli maaşlarının paylaşıldığına yönünde gazetelerde haber çıkmıştı. Ama bunun orijinali nasıl? Meclisteki tutanaktan bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi verdiği cevap bu. Bir de neye bakalım? Bu 5 ülkeyle ilgili verdiği cevaba bakalım. Orada da ne yapıyor? Bilmiyorum diyor. Evet, Gelir İdaresi Başkanlığı otomatik bilgi paylaşımını yapan kuruluş. Başkan vekili mecliste geliyor. Bütçe ve Plan Komisyonu'nda milletvekillerinin bu konudaki sorularını cevaplandırıyor. Bilmiyorum, üstü kapalı cevaplar veriyor. Ne oluyor? Koskoca meclise gideceksin. Doğru dürüst elinde bilgi olsun veya sen bilmiyorsan bu paylaşımı yapan kişilerden bir kişi oraya gelsin, konuyu iyi bilen cevaplasın. Bana verilen cevap gibi Almanya'yı verdik.
Diğerlerini de Eylül ayı sonunda 2020'de bitireceğiz. Benim dedi, bana verilen cevap doğru ama meclisteki milletvekillerine veren cevaplar nasıl arkadaşlar? Üstü kapalı. Bu konuyu şey. Şimdi emeklilik konusu böyle şu anda. Emeklilikle ilgili ben biliyorsunuz ben hep belgeli konuşuyorum. Mustafa Yeneroğlu var, milletvekili AK Parti biliyorsunuz. Bu 2017'den sonra işte bu iş aktif hale geldikten sonra işte gurbetçiyi sizi mağdur etmeyeceğiz. İşte başka şeyler konularda bilgilendiriyordu. Ama tabii kendi sayfasında Mustafa Yeneroğlu.com'dan baktığımız kadarıyla Mustafa Yeneroğlu bu konuya o zaman biliyor konuyu. Yani o rehberde çıkan bilgilerin hemen hemen hepsine cevap verecek bilgiye sahip. Ama bu Mustafa Yeneroğlu ne yaptı? Bu sahip olduğu bilgiyi gurbetçiye tam tamına ulaştıramadı. Elinde imkanlar vardı. Bakınız burada ne yapıyorum? Şu anda 127. videoyu yapıyorum size arkadaşlar. 227. video, 127. diyorum. 227. Yani o bilgiler bizlerde olsaydı 2017'nin yarısı, yani yarısından sonra 2019'un son gününe kadar ne kadar zaman var? 2,5 yıl süre var arkadaşlar. Bu süre içinde gurbetçi bilgilendirildi ve gurbetçi ne yapardı? Mağdur olmazdı böyle. Mustafa Yeneroğlu'nun bu mustafayeneroğlu.com'daki sayfasındaki o 2017'nin 12 aralığındaki sayfasındaki bilgiye bakıyoruz. Orada da Mustafa Yeneroğlu diyor ki gurbetçiye yönelik emekli maaşları paylaşılmayacak diyor. Ona da bir bakalım mı? Arkadaşlar OECD sayfasından da kontrol ettik. OECD sayfasında da yine emekli maaşlarının paylaşılmayacağı yönünde bilgi var. Ama Gelir İdaresi Başkan Vekili meclisteki konuşmasında ne diyor? Hesaptaki paylaşılır diyor. Yani burada normalde biliyorsunuz bankaların promosyonlaştığı veya SSK'nın gidişte bir hesap aç, işte bankadaki o hesaplara sadece emekli maaşının yatırıldığı hesapların paylaşılmayacağı yönünde bir bilgilendirme vardı. Biliyorsunuz Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinde de emekli maaşları paylaşılmayacak diye yazıyor. Ama ne oluyor? Gelir İdaresi Başkan Vekili diyor ki paylaşılır diyor. İşte dediğim gibi tam tamına vekil, o başkan vekili konuya tam hakim değil orada gördüğüm kadarıyla. Ama emekli maaşları paylaşılmış mıdır? Arkadaşlar paylaşılmış olabilir. Çünkü Gelir İdaresi bu konuyu yani dediğim gibi hep ters köşe yaptı. Dediklerinin tersini yapıyorlar. Bankalar o bilgileri vermiş olabilirler onlara. Onlar da onu kontrol etmeden paylaşmış olabilirler. Çünkü bankada ne gözüküyor? Yurt dışı hesabı gözüküyor. Bankada onu göndermiştir ona. Onlar da ileri doğru vermişlerdir onu. Çünkü burada Bir şey var yani işin başındaki kişiler de konuyu tam tamına bilmiyorlar arkadaşlar. Alttaki memurlar bilir. Ben zannetmiyorum bakan da buna dört dörtlük hakimdir. Yani şu bizim bilgilendirdiğimiz kadar. O da eline demişler de sıkıştırıyorlar, mıkıştırıyorlar. O da hadi demiş paylaşalım, paylaşmışlardır. Yani şeffaflık diyorsunuz arkadaşlar. Şeffaflık adına bu bilgileri veriyorlar yurt dışına. Ama bir şey görüyoruz. Hala daha şeffaf değil Gelir İdaresi Başkanlığı veya Bakanlık. Ula verdiniz mi? Verdiğiniz ülkelerin listesini versenize. Önünde milletvekillerine bile söyleyemiyorlar onu. Yani işte çok garip bir durum var. Ben de niye video yapıyorum arkadaşlar size? Ya kimlerin eline düşmüşsünüz ya Allah'ım ya Rabbim ya. Yani bundan bilgi sahibi olun diye. Niye gidip dokümanların orijinallerini de paylaşıyoruz? Bir link kısmında da yine metin kısmında da linkleri yine veriyorum sizlere. Oradan da bakabilirsiniz. Mustafa Yeneroğlu ile ilgili de ayrı bir video sizlere yapacağım. Onu da belirteyim. Bundan sonraki videomda o olur. Arkadaşlar sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim bu konuda ama çözüm yolunu arıyorum. Ne olur, ne yapar diye o konuda da sizi bilgilendiririm. Şimdilik bu bilgiler bugünlük bu kadar. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.
Ama 7 milyonda yurt dışında çalışan vatandaşlarımız var. Yıllardır oradalar. Çalışıyorlar, alın teri döküyorlar. Kimisi işçiliği bıraktı, iş dünyasına geçti. Büyük şirketleri var, çalışıyorlar, üretiyorlar. Bazen birikimlerini Türkiye'ye gönderiyorlar. Otomatik bilgi paylaşımı anlaşmasını AK Partililer imzaladılar. Yani hükümet imzaladı. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın birikimleri ilgili ülkelerdeki, yani çalıştıkları veya bulundukları ülkelerdeki Maliye Bakanlıklarına bildirilecek. Bildirilmeye başlandı. Yakında bu 7 milyon yurttaşımızın büyük bir kısmı Fransa'nın, Almanya'nın, İtalya'nın, İngiltere'nin, Hollanda'nın vergi daireleriyle muhatap olacak. Çoğu vergi vermediniz diye ayrıca ceza ile karşı karşıya kalacak.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.
5 soruda finansal bilgilerin otomatik paylaşımı.
Hesabı bulunan fakat başka bir ülkede yerleşik olan kişilerin hesap bilgilerini hesap sahibinin ikamet ettiği ülkeyle karşılıklılık temelinde her yıl otomatik olarak paylaşacaktır. Türkiye'deki finansal kuruluşlarda tutulan finansal hesap bilgilerinden, hesap sahibinin isim ve adresinden yerleşik olduğu ülkedeki vergi kimlik numarasına, bakiyesinden hesaba ödenen yıllık toplam brüt gelirine kadar tüm bilgiler hesap sahibinin ikamet ettiği ülkeye aktarılır. Otomatik bilgi paylaşımı gayrimenkul ya da emekli maaşı gibi bilgileri kapsamaz. 2. Neden otomatik bilgi paylaşımı yapılmaktadır? Uluslararası vergisel işbirliği ve şeffaflığı amacıyla yapılan bu bilgi paylaşımı tek taraflı bir süreç değildir. Paylaşımda bulunmayan taraf ülkelere kara listeye alınma ve uluslararası finans sisteminden izole edilme gibi yaptırımlar öngörülür. 3. Hangi ülkelerle otomatik bilgi paylaşımı yapılacaktır? Türkiye 2020 yılında toplam 54 ülkeyle paylaşımda bulunacak. Almanya, Fransa, Avusturya, Belçika ve Hollanda'dan oluşan 5 AB ülkesiyle teknik altyapı oluşturulamadığı için 2020 yılında paylaşım yapılmayacaktır. Paylaşım yapılan ülke listeleri her yıl yenilenmektedir. 4. Otomatik bilgi paylaşımı nasıl yapılacaktır? Otomatik bilgi paylaşımındaki bilgiler, paylaşım yılından önceki yılın 31 Aralık tarihine kadar olan kayıtları içerecektir. 5. Otomatik bilgi paylaşımı konusunda hesap sahibinin dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir? Yurt dışında yerleşik kişilere ait finansal hesapların başvuru, dilekçe, itiraz ve dava gibi yöntemlerle otomatik bilgi paylaşım dışında bırakılması mümkün değildir. Aksine, vaatlerde bulunan kişi ve şirketlere itibar edilmemelidir. Kendisi fiilen Türkiye'de ikamet etmekte olmasına rağmen banka kayıtlarında yerleşim yeri yurt dışı görünen kişilerin de adres bilgilerini düzeltmeleri gerekir. Finansal hesap bilgilerinin vergi konularında karşılıklı olarak otomatik paylaşım standardı bilgilendirme rehberinden derlenmiştir.